Olursa biz de sen bize bu kadar sürpriz hazırladın. Biz de sana bir sürpriz hazırladık. Bir sergilemek istiyoruz müsaaden olursa.
Ne demek ya?
Ya sen bunu bilmiyordun abi. Biz ekiple bir böyle kumpas yaptık aslında sana karşı.
Ya ben yani sürprizlere karşı hep temkinliyimdir ama sizi de kıramam şu anda.
Yok abi. Yani izniniz varsa bir...
Tabii ne demek, buyurun ne demek.
Tamam abi. Gelin.
Bugün sizin gününüz arkadaşlar.
Ha yine bu karı. Ha yine bu karı.
Abi biz de adada boş durmadık. Biz de hani çok boş zamanımız var. Ben bir şarkı yazdım. Sevdiğim arkadaşlarımla beraber okumak istedim. Umarım beğenirsiniz yani. Şöyle aranıza mı? Yok böyle mi? Benim yanıma sen gel abi. <laughs> Hazır mıyız Tarık abi? Arkadaşlar sizden de katılım bekliyorum. Hazır mıyız? Acun abi sende ödül çok ama yarışı kazandık, getir macuka, macuka. Pilavı bulunca kaşık arama, arama, arama. Öyle bir sevgi ki tarif edilmez. Survivor olmayan kimse bilemez, bilemez. Yarışta nefesler asla bitemez, bitemez, bitemez. Esat abi oyun biraz zor ama sakatlandık Metin abi koşsana, koşsana. Pilavı bulunca kaşık arama, arama, arama. Öyle bir sevgi ki tarif edilmez. Survivor olmayan kimse bilemez, bilemez. Yarışta nefesler asla bitemez, bitemez. Lay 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 giriyoruz. La la lay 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 lay. La la lay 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 lay.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Çok naziksiniz. Survivor ruhuna uygun bir şarkı oldu tamamen. Unutulmaz bir şarkı oldu bizim için de. Yıllarca hatırlayacağım. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ekibim adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, vallahi.